Hak mürşide varmayan, Muhammed'i bulmayan, Allah dostu olmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Allah dostu olmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Zanlarını atmayan, varın hakka satmayan, vuslat zevki tatmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Vuslat zevki tatmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Fena fillah olmayan, beka billah bulmayan, vahdet zevki dolmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Vahdet zevki dolmayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Hak zevkini bulmayan, farkıyeti olmayan, iki nuru almayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. İki nuru almayan anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri.
Gözlerini açmayan, yar yüzüne bakmayan, Hak'tan Kevser almayan, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Hak'tan Kevser almayan, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Kendi özün bilmeyen, hakikata ermeyen, Rabbim Allah demeyen, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Rabbim Allah demeyen, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Erdinç'i tanımayan, halktan hakka bakmayan, Erdinç'i tanımayan, halktan hakka bakmayan, Kelamullah duymayan, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Kelamullah duymayan, anlamaz bu sözleri, anlamaz bu sözleri. Hu.